Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Burası Elmacı Pazarı, en eski çarşı. Ramazan ayında pekmez, bal, reçel gibi şeyler satılıyor. Daha ağırlıklı.
Neden?
Ya havalar biraz soğuk olduğu için insanı sıcak tutar. Kan yapıcı özelliği var, dok tutar insanı. Yemek de lazım yani. Özellikle pekmez, bilhassa çocuklara çok faydası var. Pekmezlerin, baldan, tatlı türü şeyleri yemek lazım Ramazan aylarında.
Dedik ki bir de ne, neler alabiliriz? Gece sahura kalkıyoruz. Dedik kendimizi tok tutmak için falan. Buranın balını çok önerdiler. İşte hurma gelin alın dediler. Kuru üzümdür falan. Gelip öyle baktık, eğleniyoruz.
Alınacak çok şey var. Ee, sağlık için de bayağı sağlıklı, yani iyi şeyler var. Gaziantep'in yerel ve yöresel ürünleri Almacı Pazarı'nda satıldığı için biz de buraya geldik, deneyimlemek istedik. Gayet güzel bir yer, çok da memnun kaldık. Çok güzel ürünler var. Geldik öyle bakıyoruz. Gayet sağlıklı, yöresel ürünlerimiz var. Bunları tanıtmaktan da zevk duyuyoruz.